Diyorlar ki Trabzon oldu Arapzon. Bu yabancı turistlerden, özellikle Körfez'den, Orta Doğu'dan gelen turistler Trabzon'u değiştirdi mi?
Yani bir şehrin ve bir ülkenin ekonomisini bu şekilde siz etkileyemezsiniz. 2023 yılında fındığın bütün rekoltede Trabzon'a tekabül eden kısmı %8-9. Bunun girdi olarak karşılığı dolar bazında 125-126 milyon dolardır. Ama aynı yıl Trabzon'a turizmden dolayı gelen para 1 milyar 76 milyon dolar. Neredeyse 10 kat. Şu anda da 1,5 milyar dolara doğru gidiyoruz. Kusura bakmasınlar. Bir taraftan çok üzüldük ama bir taraftan da bu işin altında tamamen ideolojik bir İslam ve Arap düşmanlığı vardır. Bu hanımefendiler Alanya'daki İngilizce, Almanca tabelalardan rahatsız olmuyor. Oradaki Rusların mitinglerinden rahatsız olmuyor. Oradaki Rusların ayinlerinden rahatsız olmuyor. Ben de rahatsız olmuyorum. Herkes benim ülkemde, ben dedem Fatih'in Ayasofya'yı fethettikten sonra hemen yanında Aya İrini Kilisesi'ni, oradaki Rum tebaanın inancını yaşasın diye o dedenin, o ecdadın torunuyuz biz. Ben de rahatsız olmuyorum. Onun için bir şehri bu kadar itibarını küçülterek ülkenin ekonomisine ihanet etmeye hiç kimsenin hakkı yok.